Dikkat yetersizliği bireyin zekası ile ilgili bir sorun değildir. Beynin çalışma sisteminde farklılıklar vardır. Beyin görüntüleme çalışmaları göstermektedir ki, dikkat bozukluğu ya da dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan bireylerin beyin aktivitelerinde ve özellikle beyin dokusunun ön bölümü olan frontal bölgede normale göre azalma gözlenmektedir. Beyin dokusunun her bölgesinin birbirinden farklı görevleri vardır. Beyin ön bölgesi olan frontal bölgenin görevi ise özellikle yürütücü fonksiyonların kontrol edilmesidir. Beynin bu bölgesinde sorun yaşandığında şu fonksiyonlarda sıkıntılar ortaya çıkar. Organize olmak, dikkati toplamak ve sürdürmek, problem çözmek, kısa süreli bellek, dürtülerin kontrol edilmesi gibi. Dikkat eksikliğinde bu saydığım fonksiyonları kontrol eden beyin bölgesindeki aktivitenin azalmasına bağlı olarak çeşitli sorunlar ortaya çıkmaktadır.